Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülşen Orhan ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı heyeti, Van Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü İleri Biyolojik Arıtma Tesisinde inceleme yaptı. İncelemeden sonra Genel Müdür Kaplan VanGölü T V ekranlarına özel açıklamalarda bulundu.
Görüntüsüne bakmayın, altta betonun renginden böyle görünüyor ama
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülşen Orhan ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı heyeti Van Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü İleri Biyolojik Arıtma Tesisinde inceleme yaptı. VASKİ Genel Müdürü İlker Cem Kaplan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı heyetine tesisin kuruluşu ve çalışması hakkında bilgi verdi. Heyet, bilgilendirmenin ardından İleri Biyolojik Arıtma Tesisini gezip incelemelerde bulundu. İncelemeden sonra Genel Müdür Kaplan, VanGölü T V ekranlarına özel açıklamada bulundu.
Van Gölü Havza Koruma Eylem Planı kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın eşinin sahiplendiği e, proje kapsamında yarın yapılacak olan iki bin yirmi iki birinci çeyrek e, toplantısı öncesi Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan gelen heyeti tesisimizi gezdirdik. Atık su arıtma tesisimiz malumunuz e, beş Haziran iki bin yirmi bir Dünya Çevre Günü'nde Cumhurbaşkanımızın e, teşrifleriyle açılışı yapıldı ve o günden beridir de tam kapasite çalışmakta. Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan gelen heyeti ve e, projenin koordinatörlüğünü yürüten e, Sayın eski Vekilimiz Cumhurbaşkanımızın danışmanı e, Sayın Gülşen Orhan'ı gezdirdik. Tesisimizle ilgili bilgiler verdik. Tesis e, Ağustos ayında kabulünü aldığımızdan beridir tam kapasiteyle şu anda çalışıyor. Çıkış suyumuzdan örnekler gösterdik. Giriş ve çıkış suyumuzdan laboratuvar sonuçlarımız Çevre Şehircilik Bakanlığımız heyeti tarafından kontrol edildi. Tesisle ilgili pozitif izlenimle ayrıldılar.
Evet e, sevgili izleyiciler, e, arıtma tesisinin tam not alması e, bu önemli ve bundan sonraki süreç e, sanki daha güzel ilerleyecek, daha iyi noktalara taşıyacak. Van Gölü'nün temizlenmesi, o dip çamuru meselesi, arıtma tesisinin daha yüzde yüz çalışır hale geldikten sonra Van Gölü e, bence muhteşem olacak. Özellikle kış mevsimine bakıyorum, sizleri de davet ediyorum. Ara sıra Van Gölü sahiline baksanız, mesela Fidanlık dediğimiz iskeleden Fidanlığa kadar, hatta havaalanına kadar Van Gölü suyuna gidip dokunmanızı, böyle bir izlemenizi tavsiye ediyorum sevgili Vanlılar. Masmavi, tertemiz bir Van Gölü var. Neden? Çünkü artık oralara pislik akmıyor sevgili izleyiciler. Van halkı Van Gölü'nü korursa Van Gölü temizliğiyle de dünyaya örnek olacaktır. Lütfen bu duyarlılığımızı kaybetmeyelim. Özellikle piknik zamanları geliyor. Deniz suya, Van Denizi'ne girme zamanları geliyor. Bu bağlamda sizlerden rica ediyoruz sevgili izleyiciler, Van Gölü havzasını, bulunduğumuz yerleri tertemiz tutalım.